Cin sürekli aynı şeyi söyler.
Dileğin benim için emirdir.
Hikayenin doğuşuna doğru iz sürdüğünüz zaman şu anda 3 dilek olduğunu düşünüyoruz. Fakat hikayenin kökenlerine indiğinizde dilekler konusunda bir kısıtlama olmadığını görüyorsunuz.
Dileğin benim için emirdir.
Bir yaratım süreci var. Üç aşamalı bir süreç. Ve bu süreç tam 2000 yıldır uygulanıyor. İlk adım istemektir. Evrene komut verin. Ve ne istediğinizi bilmesini sağlayın. Düşüncelerinize cevap verecektir.
Gerçekten istediğiniz nedir? Oturup düşünün ve hatta bunu bir kağıda yazın. Şimdiki zaman kipini kullanın. Nokta noktadan dolayı mutlu ve müteşekkirim benzeri bir cümleyle bağlayabilir, nasıl bir hayat yaşamak istediğinizi anlatabilirsiniz.
Bu çok eğlenceli. Bu evreni kendiniz için hazırlanmış bir katalogmuş gibi görmek. Sayfaları çevirip çevirip ben bu deneyimi isterim, bu ürünü isterim. Hayatımda böyle bir insan olsun dersiniz. Evrene kendi siparişlerinizi veriyorsunuz aslında. Gerçekten bu kadar kolay.
İkinci adım inanmaktır. İstediğinizi elde ettiğinize inanın. Benim mutlak inanç olarak adlandırmayı sevdiğim bu inanca siz de sahip olun. Görünmeyene inanmak.
Dileğin benim için emirdir. Evren istekleri yerine getirmek için kendisini sizin için yeniden düzenler.
Birçoğumuz nasıl gerçekleşeceklerini anlayamadığımız için asıl dileklerimizi kendimizden esirgeriz.
Ufacık bir araştırma yaparak bile bugüne kadar başarılı olmuş insanların hiçbiri neyi nasıl yapacaklarını önceden hiç bilmiyorlardı. Sadece başaracaklarını biliyorlardı.
İşin nasılını bilmeniz gerekmez. Yani evrenin kendisini nasıl düzenleyeceğini bilmeniz gerekmez.
Dileğiniz ne şekilde karşınıza çıkar bilemezsiniz. Yolu siz çekeceksiniz.
Genelde isteklerimizi göremediğimizde kendimizi engellenmiş hisseder, düş kırıklığına uğrar, ardından da şüphe duymaya başlarız. Şüphe bize yıkım duygusunu getirir. Bu duyguyu fark etmeye çalışarak yerine sarsılmaz bir güven koyun. Dileğimin bana gelmek üzere yolda olduğunu biliyorum deyin. Sürecin üçüncü ve son adımı. Almak. Kendinizi çok iyi hissetmeye başlayın. Dileğiniz size ulaştığında hissedeceklerinizi hissetmeye başlayın. Hem de hemen.
Bu süreç içinde insanın kendini iyi hissetmesi ve mutlu olması önemli. Çünkü kendinizi iyi hissettiğinizde evrenden istediklerinizle aynı frekansa geçiyorsunuz.
Bu evren hisler evrenidir. İnancınız entelektüel düzeyde kalırsa, Ve onun altında ona uygun duygu olmazsa eğer, o zaman isteklerinizi hayatınızda görmek için yeterli güce de sahip olamazsınız. Hissetmek zorundasınız.
Bu düşlemi olguya dönüştürdüğünüzde çok çok daha büyük fantaziler oluşturacak bir konuma gelirsiniz. İşte arkadaşlar, yaratım süreci budur.
Yani çekim yasası, çekim yasasının incelenmesi ve uygulanması, dileğinizin şimdi gerçekleşmiş olduğuna dair duyguları üretmek için size neyin faydalı olacağını anlamaktır. O arabayı deneyin. O ev için alışveriş yapın. O eve girin. Düşlediğiniz şeye sahip olmak için yapmanız gereken ne varsa yapın ve hatırlayın. Bunun için yapabileceğiniz her şey onu size çekmeye yarayacaktır. Bir gün uyandığınızda arzu ettiğiniz şey sizinle olabilir. Belki yapılması gerekenler konusunda aklınıza yeni bir fikir gelmiş olabilir. Cevabınız hiçbir şekilde şöyle yapabilirdim ama hoşuma gitmedi olmamalı. Bu kesinlikle doğru yol değildir. Bazen eylem gerekir. Bunu evrenin sizi götürmek istediği doğrultuda yaparsanız bundan keyif duymaya başlar, kendinizi canlı hissedersiniz. Zaman durur ve gün boyu faaliyetlerinizi sürdürürsünüz.
Evren hızı sever. Asla geciktirmeyin, asla sorgulamayın ve asla kuşku duymayın. Zamanı geldiğinde, itici güç oluştuğunda, sezgisel bir tetikleme oluştuğunda yapmanız gereken eylemdir. Sizin göreviniz bu ve yapmanız gereken de bu.
İhtiyacınız olan her şeyi kendinize çekeceksiniz. Gereken şey paraysa parayı, İnsanlarsa insanları çekeceksiniz. Belirli bir kitapsa o kitabı çekeceksiniz. Dikkat etmeniz gereken şey neye doğru çekildiğinizdir. İsteklerinize dair imgeleri zihninizde tuttukça onlar size, siz onlara çekileceksiniz. Hareket sizinle ve sizin aracılığınızla tamamen fiziksel bir gerçekliğe doğru olacaktır. Bunu sağlayan da yasadır.
Sıfırdan başlayabilirsiniz. Yokluğun ve çözümsüzlüğün içinden bir çözüm yaratılacaktır.
Şimdi şunu bir düşünün. Gece yol alan bir arabadasınız. Farlar ancak birkaç yüz metre ileriyi göstermesine rağmen karanlığın içinde Kaliforniya'dan New York'a kadar gitmenizi sağlarlar. İlerlemek için 200 metre ileriyi görmeniz yeter. Hayat da önümüzde bu şekilde açılıyor. Birbirini izleyen 200 metre sırayla önümüzde açılacaklarına güvendiğimiz takdirde hayat bizim için açılmayı sürdürür. Sonunda gerçekten istediğimiz neyse bizi o hedefe götürecektir. Çünkü böyle isteriz.
İlk adım inançla. Merdiven tabanını görmeniz gerek.
Sadece bir adım.
İnsanların merak ettikleri bir diğer konu da bunun ne kadar süreceği, diledikleri arabaya, ilişkiye ya da paraya ne zaman kavuşacakları. Elimizde bunun 30 dakika mı, 3 gün mü ya da ne bileyim 30 gün mü süreceğini yazan bir yönetmelik yok elbette. Bu evrenle aynı doğrultuda olup olmadığınıza bağlı bir durum bence.
Evrenin bir ölçüsü yoktur. Bilimsel açıdan bakacak olursak da, yani benim kanıma göre büyük gördüğümüz bir şeyi çok küçük olduğunu düşündüğümüz bir şey kadar kolay çekebiliriz. Evren yaptıkları için çaba harcamaz. Çimler büyümek için çaba sarf etmez. Bu müthiş projenin bir parçasıdırlar. Her